Bugünkü FED faiz kararı öncesinde piyasalar dün genel olarak zayıf bir görünüm sergiledi. Önde gelen Asya hisse senedi endeksleri satış baskısı altında kaldı. Avrupa endekslerinde daha karmaşık bir görünüm hakim olsa da majör endekslerde primlerin zayıf kaldığı gözlendi. Amerika tarafında da hisse senetlerinde kayıplar yaşanırken tahvil getirilerinde yükseliş dikkat çekti. Bugünkü toplantıda faiz artışı olmayacağı büyük ölçüde fiyatlanmış olmakla birlikte toplantı metni ve basın toplantısı piyasaların yönü için belirleyici olacak. S&P 500 endeksinde yer alan 11 sektörün 9'unda değer kaybı yaşandı. %0.83 gerileyen enerji en zayıf sektör olurken onu %0.64 kayıpla isteğe bağlı tüketim takip etti. %0.1 yükselen sağlık sektörü ise kayıpları sınırladı. Dow Jones endeksinde 9 sektörün 8'inde düşüş kaydedildi. İletişim %2.7, ham madde %0.9 kayıpla en zayıf sektörler oldu. Bilgi teknolojileri ise %0.09 değer kazandı. Günü yatay artı sonlandıran İngiltere FTSE 100 endeksinde yer alan 11 sektörün 7'sinde değer kazancı yaşandı. %0.93 yükselen enerji en güçlü sektör olurken onu %0.92 primle finansallar takip etti. %1.3 gerileyen isteğe bağlı tüketimse en zayıf sektör olarak göze çarptı. %0.4 değer kaybeden Almanya DAX endeksinde yer alan 10 sektörden 4'ü günü kayıpla tamamladı. Sanayi %2, bilgi teknolojileri %0.8, sağlık %0.68 kayıpla en zayıf sektörler oldu. Gayrimenkul ise %3.65 primle en güçlü sektör olarak göze çarptı. Ekonomik verilerde Euro bölgesi enflasyon verileri takip edildi. Veri Ağustos ayında aylık bazda %0.6 beklentisinin altında %0.5 olurken yıllık bazda %5.3 olan beklentinin altında %5.2 olarak açıklandı. Çekirdek veri ise %5.3 ile beklentiyi karşıladı. Amerika tarafında konut başlangıçları %0.9 gerileme beklentisine karşın %11.3 geriledi. İnşaat izinleri ise %0.2 gerileme beklentisine karşın %6.9 artış gösterdi. Bugünkü ekonomik takvimde İngiltere enflasyon verileriyle Amerika MBA mortgage başvuruları dikkat çekse de günün odak noktası FED faiz kararı olacak. FED toplantısı öncesinde hisse piyasalarında satışlar hakimdi. Dolar endeksi de gün içerisinde 104.815'te %0.4 civarı değer kaybetse de Amerika kapanışına doğru toparlandı ve 105.15 seviyelerine yükselerek günü bu bölgede tamamladı. Dolar G10 para birimlerine karşı da karışık bir performans gösterdi. Amerika seansı kapanışında dolar Kanada doları paritesi %0.32 düşüşle 1.3442 seviyesinde işlem gördü. 1.3464 seviyesindeki 200 günlük hareketli ortalamanın kırılmasıyla bir sonraki hedef 1.34 seviyesinde yer alan 100 günlük hareketli ortalama desteği olacaktır. Avustralya doları dolar paritesi %0.32 primle 0.6458 seviyesinden işlem görüyor. 0.64 desteğinin üzerinde kalınması olumluyken 0.6547 direnç seviyesi takip edilebilir. Avustralya Merkez Bankası 3. sefer faizleri artırmadı fakat toplantı tutanaklarında gerekli olursa daha fazla sıkılaşmaya yeşil ışık yaktı. Japon yeni ise Amerikan dolarına karşı en fazla değer kaybeden G10 para birimi durumunda. Dolar Japon yeni paritesi %0.16 değer kazancıyla 147.845 seviyesinde yer alıyor. Paritede 150 seviyesi hedeflenebilir. Euro dolar paritesi ise %0.11 değer kaybıyla 1.0680 seviyesinden işlem görüyor.
1.0675 seviyesinde dip yapan parite için 1.070 aşılmalı, aksi halde zayıf seyir devam edebilir. Piyasalar bugün açıklanacak Fed faiz kararına odaklanmış olduğundan risk iştahı azalmış durumda. Fed'in faizleri bu ay sabit tutması beklense de piyasaların asıl odağı, Fed üyelerinin bir sonraki toplantı için tahminde bulunacağı faiz beklentileri olacak. Tahvillerde satışlar devam etmekte. Amerika 2 yıllık tahvil getirisi 4 baz puanlık artışta %5.097 seviyesine yükselirken, 10 yıllık tahvil getirisi 6.2 baz puan yükselerek %4.37 seviyesine çıktı. Almanya 2 yıllık tahvil getirisi 3 baz puanlık artışla %3.276, Fransa 2 yıllık tahvil getirisi ise 1.6 baz puanlık artışla %3.51 seviyesine yükseldi. Almanya 10 yıllık getirileri 3 baz puan artışla %2.73, Fransa 10 yıllık getirileri ise 2.8 baz puan artışla %3.276 seviyesine yükseldi. Türkiye 2 yıllık hazine euro tahvil getirisi 5.3 baz puanlık düşüş yaşadı ve %7.27 seviyesine geldi. 10 yıllık tahvil getirisi ise 0.42 baz puanlık gerilemeyle %8.488 seviyesine geriledi. 5 yıllık CDS 10 baz puan gerileyerek 383 seviyesine geldi.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.